Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz 5. Aslında bu saatte hiç video açmam huyum değildir. Ama bir sürü iş yapıyorum mutfakta. Gelin sizle beraber yapalım diye düşündüm. Aras'ı almama son 10-15 dakika var. Ben de o sürede yemeklerimi yapmaya çalışıyorum. Bugün canım birazcık sıkıldı evde. Biraz da Aras'la zor bir gün geçirdik açıkçası sabahtan. Okula gidene kadar biraz yordu beni. O yüzden ben de biraz kafamı dağıtmak adına kızları çağırdım. Geldiler. Onlara hemen bir böyle makarna salatası hazırladım. Sigara böreği sardım. Bir de yanına kurabiye koydum. Çay, kahve derken oturduk bayağı bir. Sonra onlar gittiler. Onlar gittikten sonra hemen yemek aşamasına geçtim. Mutfağım tertemiz aslında ama maalesef şimdi birazcık yemek hızlı yapmaya çalışınca dağıldı. Bir önce karnabahar yemeği yapayım dedim. Tavuğum vardı. Tavuk koydum birazcık karnabahar yemeğinin içine. Bir de yanına mercimek çorbası yapıyorum. Pilavım zaten bir gün öncesinden vardı. Onu da yanına ilave yapacağım. Bugünkü menümüz de bu şekilde olacak. Bulaşık makinemde bulaşıklar temiz. Sonra onların yerlerini değiştireceğim. Temizleri kaldıracağım. Kirlileri yerleştireceğim. Anlayacağınız bizim işlerimiz çok. 29 Ekim'i geçirdik. İnşallah nice yüzyıllar görelim ve devletimiz, milletimiz her zaman bu şekilde güçlü, sağlam, dimdik ayakta kalabilsin. Gençlerimiz, çocuklarımız, evlatlarımız gelecekte güzel bir gelecekleri olsun diye, yani yeni nesile güzel bir gelecek bırakmak hepimizin hayali. İnşallah da güzel gelecekleri olsun. Ülkemizin çok daha güzel günleri olsun inşallah. Çocuklarımız için en büyük temennim bu. Bayrağımız hala duruyor. Henüz daha kaldırmadım. Çamaşır falan asacağım zaman kaldırırım. Hemen şimdi bir mutfağı göstereyim. Evimin geri kalan her yeri toplu çok şükür. Yemeklerimi yaptıktan hemen sonra da ocağımı kapatıp Aras'ı almaya gideceğim. Hadi bakalım, şimdi işlere başlıyorum. Burada mercimek çorbam var. Mercimek çorbası zaten yarım saatte pişiyor. Neredeyse pişti yani, 15 dakikası falan kaldı. Ama muhtemelen kapatır giderim. Gelince tekrar devam ederim onu. Burada da karnabahar yemeğim var. Ben bu şekilde havuç, patates, bugün birazcık da tavuk koydum içine. Tavuk, havuç, patates ve karnabahar. Soğanı baştan bir kavuruyorum. İçine de salça ilavesi yapıyorum. Allah, sıçradı yüzüme. Yandım, neyse. Bunun için birazcık üzerine su koyup kapatacağım. Bu böyle pişecek. Karnabaharı biraz büyük almışım. Burada da yarısı duruyor. Bu yarısını da artık başka bir gün fırına graten yapabilirim ya da kızartabilirim diye düşündüm. Ben böyle harç yapıyorum. Unlu, yumurtalı kızartıyorum. O da çok güzel oluyor. Bugün aceleden bunu yaptım. Bu kısımlarda bu şekilde. Kızlarla oturduk. Bulaşıklar dolu olduğu için makine ben sonradan yerleştireyim diye düşündüm. Şimdi hemen makinemi boşaltacağım. Sonra da bulaşıklarımı yıkayacağım.
Mutfağımı tertemiz yaptım. Aras'ı şimdi karşılamaya gidebilirim. Okuldan bugün ben alacağım Aras'ı. Şu camları da açmıştım yemek kokusu çıksın diye. Şu sineklikleri de kapatalım. Tamamdır. Şimdi artık Aras'ı almaya gidebilirim.
Benim olanlar aramızda. Bu yüzden kendine iyi bak, seni bir hayli.
Aras'cığım okulda da biraz devam etmiş sorun çıkarmaya. Çıkarmamış aslında da. Gel buradan çıkılmıyormuş gel. Kapı açılmıyormuş gel kilitli. Gel gel. Evet hadi diğer kapıdan çıkalım. İki kere tuvaletini kaçırmış. Öğretmeni öyle söyledi. Zor bir gün geçirdik demiştim sanırım. Aras için de zor bir gün. İnşallah daha güzel günlerimiz olacak Aras'cığım. Üstünü mü batırdın sen?
Oldu. Şimdi eve gidince çıkartacağız üstümüzü, tamam mı? Hadi bakalım. Markete mi gitmek istiyorsun?
Anne bu kapı anne.
Bu kapı kapalı, evet. Hadi sen geç. Arabaya otur yerine.
Baba anne
Tamam anneciğim. Eve geldik. Hemen sofrayı kurdum. Oturduk. Yemeğimizi yedik. Aras'cığım birazcık yemek yemek istemedi. Ona da börek bırakmıştım. Onları kızarttım. 5 tane kızartmıştım. İçinde peynir ve kaşar peyniri var. Güzelce ondan yedi. Şimdi 5. de ama çikolata istedi. O yüzden çikolataya batırıp yiyor. Afiyet olsun Aras. Yemek sırasında bayağı bir benim baş ağrım tuttu. O yüzden de çekim yapamadım. Sonrasında da işte bulaşıklar falan uğraşırken hem dedim bugün bütün gün böyle bulaşıkla geçmiş olmasın diye o kısmını çekmedim artık. Ama mutfağım tertemiz mis gibi oldu. Efendim Aras, iyi misin? İyi misin? Ha kuzum. Annem. Çok mu az sevdin beni? <laughs> Teşekkür ederim.
Taş.
Az sevme beni, çok sev.
Tuşeri.
Çok sevdim. Ben de seni çok sevdim. <laughs> Ceviz adam. Öyle mi söylüyorsun?
Sip sip. Bu
Saçları rüzgar. Hayır hayır öyle değil. Senin de burnun uzun oldu. Saçları rüzgar. Kaşları gıy gıy gıy. Karnı bize güler. Ceviz adam gitti. <laughs> Çak. Yes, aferin sana. Tu kutu. Söyle hadi. Arkadaşım Aras.
Anne.
Arkadaşım anne. Arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse.
Anne baba baba
Evet anneciğim, baba uyuyor. Arkadaşım Aras.
Anne anne.
Arkasını dönse. Peki bir şey. <laughs> Sakin ol. Bir şey daha. Ali Baba'nın Bir çiftliği var. Çiftliğinde
Ede.
ne var?
Ene.
Söyle bakalım.
Ene var.
İnekleri var.
Mu.
Mu diye bağırır.
Çiçekte.
Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Baba.
Çiftliğinde köpekleri var.
O o.
Hu hu diye bağırır.
O. O. Au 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 a.
Evet. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Ba. Dede. Ay ay. Anne.
Ne? Aras uyuttuktan sonra evini toparladım güzelce. Dedim ki güzel bir kendime böyle makarna salatası koyayım. Karnım böyle bir şey yaptı, acıktı gibi oldu, midem kazındı. O yüzden kendime makarna salatası koydum, onu yiyeceğim. Yanında da güzel bir papatya çayım var. Vallahi birazcık böyle mayışık ve uykulu bir moddayım. Uykum da var ama flashsız olunca da buralar çok karanlık geliyor. Yani şey oluyor, görüntü kalitesi bayağı bir düşüyor. Ben o yüzden flaşı yaktım. Şu an böyle gözüme gözüme ışık vuruyor. Kusura bakmayın bunun için. Şöyle dedim, güzel bir akşam akşam oturalım. Daha hareketli saatler bu arada. Otobüsler falan hareketli yani. Saat 10 şu an. Ama ben bayağı bir uykuluyum. Çünkü Aras'cığım bugün 8'de kalktı. Ama 6.30, 6-6.30 civarında bir kalktı. Sıcak olduğu için birazcık zorlandım onu tekrar uyutmakta. Tekrar uyuduktan sonra da ben çok zor uyudum. Ben uyudum. Bir saat geçmeden Aras tekrar uyandı. Ve bugün biraz da psikolojik olarak da yorucu bir gündü. Aras için de benim için de. O yüzden de erkenden uyuyup kafamı dinlendirmek istiyorum. Papatya çayı aslında bana pek iyi gelmiyor. Yani uyku getirir, sakinleştirir falan diyorlar ama ben sadece bitki çayı niyetine içiyorum yani sıcak bir şeyler geçsin boğazımdan diye. Çayla zaten çok aram yok. Bugün bir de kızlarla da otururken 2 bardak çay içtim. O yüzden içmek istemiyorum. Demir eksikliği var. Çok da onu tetiklemeden içtim yine de.
Şimdi artık bu videoyu sonlandıracağım. Çok bir şey yapmadık bu videoda. Günlük her zamanki rutinimiz. Ya mutfağı temizliyorum, işte böyle bulaşık yıkıyorum. Ya evi süpürüyorum ya da Aras'la ilgileniyorum. Onun dışında da çok bir şey çekmiyorum zaten. Ama izlemek isterseniz bir sürü kanal, bir sürü farklı içerik var. Bizim kanalımız Aras ve benim kanalım. Ve tam anlamıyla bir anne ve oğulun, ev hanımının günlük hayatını anlatan bir kanal. Ben videoları çok kendimi yansıtmaya çalışarak çekiyorum. Öyle olmadığım gibi biri gibi davranmıyorum. İşte sırf içerik olsun diye saçma sapan şeyler çekmiyorum. Günlük hayatımızı olabildiğince objektif olarak yansıtmaya çalışıyorum. Umarım da hoşunuza gidiyordur. Tek dünyam benim YouTube değil. Aynı zamanda ilgilenmem gereken bir çocuğum var ve mümkün olduğunca da onun bakımı, onun ilgisiyle uğraşıyorum. Yani böyle her şeyi videoya çekemiyorum tabii ki. Oynadığımız güzel oyunları falan gösteriyorum. Bugün gördüğünüz Aras çok güzel şarkılar söylüyor. Hani böyle yuvarlıyor kelimeleri, cümleleri tam net olarak çıkartamıyor belki ama ben anlıyorum ve genel olarak artık çoğu kişi de anlamaya başladı. Okulun bize en büyük faydası Aras'ın kendini daha rahat ifade edebilmesi oldu gerçekten. Artık ne söylemek istediğini, ne anlatmaya çalıştığını çok rahat anlayabiliyoruz. Ama tabii ki evde farklı davranıyor, biraz okulda farklı davranıyor. Okulda daha sakin demeyeyim de yani hareketli ama daha uyumlu bir çocuk evdekine göre. Evde daha inatçı, daha özgür olmak isteyen, yani biraz daha kendi alanında olduğu için sanırım daha rahat davranıyor Aras burada. Olsun, sıkıntı yok. Sadece birazcık yoruyor. Yani kafa olarak birazcık yorulmaya başladım. Benim kafa böyle nasıl diyeyim, jeton biraz köşeli. <laughs> O yüzden de bazen algılayamayabiliyorum. Onun zekasına çok yetişemeyebiliyorum valla. Neyse. Çok şükür, buna da şükür. Aras'cığım iyi olsun. Geri kalan hiçbir şey önemli değil. Her şey hallolur. Onun inadıdır, öfkesidir, ağlamasıdır. Hiç dert değil yani. Olmasa da güzel olurdu ama yani çok fazla inatçı bir çocuk olmasını istemezdim. Ama sonuçta bu çocuk da illaki bazı huylara sahip olacak. Bazı iyi, bazı kötü. Zorlama kısmı da bu yüzden oluyor zaten. Aras'ın doğru davranmasını istediğim için oluyor. Biraz biraz zorluyor. Yapacak da bir şey yok. Elimizden geldiğince vatanına, milletine hayırlı, karşısındaki insanlara karşı saygılı, onu Kişiliğini böyle zorla kabul ettirmeye çalışmak değil, karşısındaki insana göre davranması ya da karşısındaki insanın duygularını düşünerek hareket etmesini çok istiyorum. O yüzden de ona göre ben de yetiştirmeye çalışıyorum. Umarım başarılı oluyorumdur. Bilmiyorum, artık gelecekte göreceğiz. Şimdi artık bu videoyu burada sonlandıracağım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.